Gelelim bugünün ikinci haberine. A B'nin hafta başında onayladığı yeni insan hakları yaptırım rejiminde Türkiye'ye yeni yaptırımlar uygulanmasının önünün açılabileceği belirtiliyor. A B uzmanı İlke Toygur'a göre ilk akla gelen Osman Kavala dosyasıymış. Yahu bu A B'nin de hiç kafası çalışmıyor. Sen Türkiye ile niye aranı bozuyorsun ki? Trump'ın yakında A B D başkanlığı bitiyor. Kendisine A B sözcüsü olarak atayıver. Sayın reisimizden bir zahmet rica ediversin. Kavala ertesi gün serbest. Basit basit şeyleri problem ediyorlar. Bu kadar kolay halbuki. Günün en önemli haberi şöyle. Önce okuyalım bakalım. Pandemi döneminde halkından I B A N numarası vererek yardım toplayan A K P iktidarı Tunus'a beş milyon dolar yardım yaptı. Tunus'a beş milyon dolarlık yardımın dışında Nijer, Kongo ve Nijerya'ya da sağlık alanında hibe yapılmasına karar verildi. Kararlar bugünkü resmi gazetede ilan edildi. Siz ne düşünürsünüz bilmem ama ben buna çok sevindim. Ayrıca da gurur duydum. Neden mi? Çok basit. Dünyada bizim gibi krizde olup da ekonomisi bizden başka dış ülkelere yardım yapan başka bir devlet var mı? Bilmiyorum. Ama biz elimizdeki son lokmayı bile komşularımızla paylaşırız. Onlar bizim kıymetimizi bilmezler. Mesela bugüne kadar hangisi Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıdı? Hiçbirisi. E, biz de ekonomik krizdeyiz. Dış borçlarımızı ödeyemeyebiliriz değil mi? Hangisi el altından da olsa halimizi hatırımızı sordu ki? Ama biz ne yapıyoruz? Herkese yardım yapıyoruz. Kan kusar, kızılcık şerbeti içtik deriz. Yahut da kol kırılır, yen içinde kalır deriz. Ama burada düstur ne? Gösterişten tasarruf olmaz.
Nur,
Efendim canım?
yanlış söyledin.
Neyi?
Gösteriş değil, itibardan olacak.
Ne? Düzeltiyorum hemen. Tabii ki itibardan tasarruf olmaz. Aklım nerede ya? Yanlış yanlış şeyler söylüyorum.